Serial Experiments Lain animesi yalnızca diyalog ve görsel anlatımla değil, arka plandaki seslerle de şekillenir. Lise öğrencisi Lain, sınıf arkadaşının intiharının ardından dijital iletişim ağı olan Wired'la tanışır. Başta teknolojiye ilgisi olmayan bu içine kapanık kız zamanla Wired'ın sırlarını keşfettikçe kimliğini, gerçekliği ve tanrı kavramını sorgulamaya başlar. Lain'in bu yolculuğu onu gerçek dünya ile sanal dünya arasındaki çizginin tamamen silindiği bir noktaya getirir. Tüm bu dönüşüm süreci ise arka planda kullanılan rahatsız edici ses efektleriyle daha da derinleşir. Lain'in yaşadığı mahallenin sessizliğinde sürekli işitilen elektrik direği uğultusu Wired'ın görünmez varlığını temsil eder. Lain'in sanal dünyaya olan farkındalığı arttıkça uğultu daha da baskın hale gelir. Lain'in konuşmaları bazen yankılanır, bazen çift sesle çoğalır.
私じ ゃないよ。
Bu onun artık tek bir benlik olmadığını, birden fazla kimliğe bölündüğünü anlatır. Telefondaki statik gürültü, ekran bozulmaları, ses kesintileri, bozuk radyo sinyalleri, modem bağlantı sesleri Lain'in zihni parçalandıkça bu sesler çoğalır. Sanal dünyanın yavaşça gerçek dünyaya sızmasını simgeler. Finalde ise anime boyunca duyduğumuz tüm rahatsız edici sesler bir anda kesilir. Yerine mutlak bir sessizlik gelir. Bu Lain'in tanrısal müdahalesidir. Hem dünyayı hem de sesi sıfırlar. Lain hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
私はここにいるの。だから一緒にいるんだよ。ずっと。